Uygulama Doktoru'na hoş geldiniz arkadaşlar. Benim. Uygulama Doktoru'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün uygulamaları kitlemenin için ne yapacağınızı, hangi uygulamayı kullanacağınızı göstereceğim. Bunu aranızda bilen vardır, bilmeyen vardır. Ben de anlatayım. Hem de video atmamış olmayayım. <clears throat> Video atamıyorum. Kusura bakmayın çünkü ameliyat oldum. Küçük bir ameliyat. Bunun hakkında video yapıyorum. İkinci kanalımda bulabilirsiniz. <clears throat> İkinci kanalımda da kanalımda gözüküyor kanallar kısmında. Neyse. Dediğim gibi hepimiz sosyal medya kullanıyoruz işte Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, Snapchat ve benzeri uygulamalar veya oyunlar. Ve bazı insanlar özel hayata saygı duymuyor karşısındaki insanın. Hani kendi telefonuymuş gibi aldığı gibi direkt girip kurcalıyor. Bu bazen annemiz oluyor bu kişi. Babamız oluyor, kardeşimiz oluyor. Bazen çok yakın bir akrabamız oluyor. Bazen hiç görmediğimiz bir akrabamız. Bazen çok sevdiğimiz bir arkadaşımız ya da sevmediğiniz bir arkadaşımız. Bazen hocalarınız olabiliyor. Bazen iş yerindeki çalışma arkadaşım dediğiniz kişiler olabiliyor. Bu kişiler olmasa daha iyi olur dünya. Saygı çünkü lazım. Herkese lazım saygı. Evet, dediğim gibi saygı herkese lazım. Özel hayatın gizliliğine saygı göstermeniz lazım. Başka hayat insanların telefonunuzu kurcalamamasını bilmeniz lazım. Ama bazı insanlar bunu bilmeyecek kadar cahil. Neyse. Bugün size göstereceğim. Uygulamamız App Lock. Direkt Play Store'a app, bu ismi yazarak da girebilirsiniz. Uygulamaya giriyoruz. İlk başta sizden birkaç izin istiyor. Uygulamamıza giriyoruz. İlk başta sizden birkaç izin istiyor. Birkaç ne bileyim izin istiyor doğru. Ondan sonra bir de şifre kurmanızı istiyor sizin. Ondan sonra hallediyorsunuz. Ben buradan örnek veriyorum. Top 11'ı saklamak istiyorum. Ve Spotify'ı kilitlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben buradan kilitledim. Birazdan gösteririm tabi uygulamaları ne yaptığımızı. Burada kasa var. Secure Browser, Junk File Cleaner, File Manager var. Bu Vault dediğimiz kasa olayı. Buraya siz bir resim, fotoğraf koyuyorsunuz. Örnek veriyorum, ben file koyayım dedim. Buradan benim raporlarım var. Hastane ilgili. Move to Vault dediğimde göndermedim. Gitmedim.
Gördüğünüz gibi benim dokümentlerimi buraya sakladı. Burada gözüküyor. Onun dışında hiçbir yerde gözükmüyor. Sadece burada benim bu raporlarım var. Şuradan yani sakladım. Örnek veriyorum. Buradan çıkarmak istesem de nasıl çıkartıyoruz? Şuradan üstüne basıyoruz. Move back diyoruz. Seçiyoruz. Ondan sonra move back diyoruz ve hepsi geri gözükebilir hale geliyor. Secure Browser var. İşte güvenli browser. Junk File Cleaner diye bir şey var işte. Fazladan belgelerinizi temizliyor. Hesaplıyor şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda hala hesap. Evet, hesapladı şu anda fazladan belgeleri. Clean diyoruz. Temizliyor. Temizledi. Done diyor zaten burada. Şuradan geriye basıp çıkıyoruz. File Manager da buradan dosyaları falan görmenizi sağlıyor. Buradan gördüğünüz gibi. Şu şekilde.
Seferinde aynı umutlarla.
Oldu. Aynen buradan da sizin dosyalarınızı görmenizi vesaire sağlıyor. Gördüğünüz gibi buradan kendisi de otomatik zaten kilitliyor bu arada. Belli uygulamaları otomatik içinde ayarlı. İşte telefonunuz, kişileriniz, Twitter, Play Store niye kilitliyor onu da anlamadım. Fotoğraflar mantıklı, YouTube. Şöyle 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 kilitleri açalım biz. Ben şu anda sadece Top 11'ı kilitlemiştim. O zaman bir Top 11'a girelim bakalım. Kilidimiz hala çalışıyor mu? İşe yaramış mı? Gördüğünüz gibi Top 11'da kilidimiz var. Uygulamaya koyduğunuz şifre neyse oyuna girerkenki şifreniz de o. Onu da söyleyeyim. Dosyanın bunu. Şurada şöyle bir şey çıkıyor. App lock arkada çalışıyor diye. Sürekli çalışıyor. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bildirimleri kapat deyip tüm bildirimleri kapat dersiniz. Uygula dersiniz ve bildirimi gider. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir uygulama açmak istediğinizde de uygulamanın kilidini hemen şöyle diyeyim. Bu arada uygulamada fazlaca reklam çıkıyor. İnternetimi kapatmak zorunda kaldım reklamlar için. Çıkmaması için. O yüzden hani söyleyeyim. Yani uygulamayı indirdiğinizde kuracağınız zaman internetinizi kapatmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa sıkıntı çıkartabiliyor. Şurada hemen bir bulalım. Geçmiş de olabilirim. Geçmişiz, evet.
Şuradan Spotify'ımızı açalım. Şu şekilde ayarlar var buradan zaten. Buradan <clears throat> kestik var. Evet arkadaşlar, diyelim ki şifreyi bir öğren değiştirmek istiyorsunuz. Şu aşağıda ayarlar var. Ayarlardan da şu anki pasaportu şifreye giriyorsunuz. Ondan sonra değiştiriyorsunuz işte. Yani ben yine aynı şifre yaptım da neyse. Touch ID var. Eğer Touch ID'de şu şekilde telefonda dokunma tik şeyi varsa onunla da açılabiliyor. Ekran kilitleme özelliğini buradan şey yapıyorsunuz. Uygulamanın ikonunu da değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Hani insanlar bunun uygulama kilidi olduğunu anlamasın, hani uğraşıp çözmesin diye hesap makinesi yaptım. Bam, değişti mesela. Yani o şekilde değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var aynı zamanda. Şöyle. Buradan da Rate diyor. Onu halledebiliyorsunuz. Burada da yanlış çevirmediysem siz bunu alırsınız çevirirsiniz. Telefonunuzun kilitli halinde telefonunuzu açmaya çalıştıklarında telefonunuzun şifresini yanlış girdiklerinde veya telefonunuzu kilidi açıldığında selfie kamerasıyla fotoğrafını çekiyor. Böylece size şu kişi telefonunuzu açtı, şu kişi telefonunuzu şifresini yanlış girdi gibi bir bildirim gönderiyor. Yani bu şekilde de kimin açtığını ve ekrana gözükmüyor diye biliyorum galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Gözüküyorsa da artık o kişi için geçmiş olsun. Ben ne yapayım? Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burası dediğim gibi şu aşağı indiriyoruz. Burada da oyunlar bölümü var. İnternet lazım. Hemen buradan internetimizi açalım. Restart yapalım. Gördüğünüz gibi burada da önerdiği oyunlar var işte. Oyun oynamak isterseniz falan. Şurada hemen internetimizi kapatalım ki reklam gelmesin. Burada da batarya optimizasyon özelliği var. Optimize ediyor. Girince çıkamıyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim şu anda. Geri diyorum. Bakın. Aynen bu şekilde falan. Bu şekilde bunlar da bataryayı şey yapan uygulamalar diyor. Haberiniz olsun diyor. Bunları silersiniz falan diyor.
Tabi silmiyor şu anda. Sadece durduruyor. Bu şekilde bir uygulama. Umarım beğenmişsinizdir. Yine videoyu bölümlere ayıracağım. Özellikleri vesaire vesaire diye. O şekilde oradan bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler.